Evet, şu anda bir test yapacağım. Ne yapacağım? İnternette gördüğüm bir olay. Dimmerle trafodan düzenli bir ayarlı voltaj adaptörü yapmışlar. Ben böyle bir şeyin olacağına inanmadığım için hatta e, sizin de bilgilenmeniz amacıyla aynı düzeni yaptım. Şurada gördüğü gibi bir dimmer var. Beta yüz otuz altılı bir dimmer. Normal bir trafo. Yalnız onlardaki olay e, bir açma kapatma anahtarı yapmış. Benim e, trafonun çift özelliği var. on yedi ve otuz dört e, volt çıkışları var. E, bu da D C voltaj kullanacağım için bir köprü diyot ekledim üzerine. Şuradaki beyaz olan da normal L C D ekranı, wattmetreyi şuradaki e, beslemek için e, üç wattlı bir yani şey, dim, e, L E D driver. Şu anda herhangi bir olay söz konusu değil. Cihazı açıyorum. En evet, e, şu anda kaç gösteriyor? on üç buçuk volt ve şeydeki biraz bunların boyunu düşüreyim. Belki baktığım iyi olmuş. Daha net olsun. Ee, evet, mantıklı. Böyle daha güzel çünkü. Hı hı. Görüntüyü bozmadığım sürece tamam. Şuradaki görülen eski bir arabaların e, silecek motoru. En az beş altı amper çeker. Şu sistemle evet, dimmer en düşük seviyede, trafonun on yedi otuz dört çıkışı var demiştim. on yedi voltluk bölümüne geçirip dimmer'i de en kısık seviyeye getirdim.
Evet, şuradan e, D C köprünün, e, köprü diyotun çıkışının eksi ucunu motorun eksisine, artı ucu da bir e, hızlı bir kısa, bir e, evet bir hızlı bir yavaş, bir hızlı bir yavaş e, bölümü var sargıda. Ona göre e, ayarlayacağım. Evet. Şu anda hiçbir özellik yok. bir amper e, civarında akım çektiği halde şeyde ne yapıyor? dört buçuk, on iki, on iki watt trafo enerji çekiyor ama bir işe yaramadı. Bu diğeri de on watt çekiyor. Yani altı nokta üç volttan bir volta düştü. Fakat hiçbir işe yaramadı. Şimdi e, bunu dimeri yükselterek e, bunun gereken olan voltaj on iki volt. Evet, e, on iki on üç volt arası olsun. Şu anda dimeri yükselterek trafoya giden voltaj yükseldi. sekiz watt e, boşta çekiyor. Bir, e, şebekeden sekiz volt çekiyor. Şu anda hemen e, direkt bağlıyoruz. E, kaçtan? E, on ikiden, yani on üçten e, diyelim. on üçten yedi volta düştü ve beş amper çekiyor. Ve yüz on iki wattta e, şebeke çekimi var. Şu hızlı olan bölümde sekiz buçuk volta ve dört ampere çek, e, düştü. doksan bir wattta şebekeden enerji çekiyor. Ve çekilen voltaj, yani normalinde trafonun çıkış on üç volt, on üç, on üç buçuk volt civarında. Bu on yedi voltun özelliğiydi. on yedi voltun e, komplesini açtım. Çıkış verici on dört buçuk volt. Boşta yedi buçuk watt çekiyor şebekeden. Şu anda e, yavaşı çevir. Yavaşta yedi buçuk volta ve beş buçuk ampere düştü. yüz yirmi watt e, şebeke çekimi var. yedi buçuk sekiz volt civarında. on iki volt. on dörtten sekiz. Yaklaşık yüzde kırk civarında bir e, kayıp oluyor. Hızlıya geldiğim zaman hızlıda daha e, az enerji watt ve amper alması gerekiyor. Şu anda dokuz volta düştü ve dört kırk üç amperle doksan sekiz wattla e, harcıyor. Bu normal on yedi voltun özelliği.
Şimdi otuz dört volta geçirdim. Gördüğü gibi yirmi dokuz volt olarak gözüktü. Şimdi şöyle bir özellik var. Eğer daha önceden e, ben iki N üç bin elli beşli e, adaptörler yapardım. Bu akıllı şey adaptörlerle e, karşılaşmadan önce ve lineer denilen e, o transistörlerle yapılan adaptörlerde tamam e, sıfır otuz beşlik bir trafoya bağlı, aynı şekilde neredeyse bir ile otuz, otuz dört volt civarında bir e, ayarlı voltaj alabiliyordun. on amper yakında eğer çıkışını ayarlarsan kendin ona göre verebiliyordun. Ha, ne oluyordu? Tamam, otuz beş voltta otuz voltta kullandığın zaman e, çünkü enerjinin çoğu e, karşıdaki e, cihaza gittiği için ısınma sorunu olmuyordu. Ama otuz beş voltluk e, trafoyu bağladığın zaman ve bunun üzerinden beş ya da üç volt enerji çekmeye kalktığınız zaman hesabını yapın, otuz volta yakını e, entegrelerin üzerinde ya da ne bileyim e, lineer voltajı, lineer e, diyotların üzerinde harcanması gerekiyordu. Bu ya bir diyot e, dirençlerle veya da transistörün üzerinde harcanıyordu. Boşa giden bir olaydı. Ama bunun gibi e, voltajın e, kaynak, e, kaynağı olan trafoyu sekonder çıkışlarını ayarladığın zaman on yedi voltluk e, bölümse mesela üç volt olsa on dört voltluk bir enerji kaybı söz konusu oluyor. Ha, bunlar eski modeller. Şimdikiler e, nasıl diyeyim, e, laptop e, şarj bataryalarındaki vesaire gibi ya da e, bunun gibi şöyle L E D driver'lar boşta durduğu zaman çok çekmez. Ancak yüke bindiği zaman e, çeker. Ona göre e, yeni yeni teknolojiler var. Şunun özelliği otuz dört volttan on iki volta düşürdüm. Yani trafonun çıkışı on iki voltta. Tabii otuz dördün e, çıkışındaki on iki volt. Acaba bu on iki volt gerçek mi, sahte mi? Bakalım. Evet. Dimmer'den trafo beslenmediği için hiçbir özelliği yok. Bir sürü akım çekiyor. Ama kaç? Evet, yirmi watt enerji harcıyor. Hiçbir dönme özelliği yok. Primere çünkü yeterli voltaj gitmediği için trafo e, görevini yapmadı. Normalinde on beş volta getirdik. Dimmer'den e, trafoya giden voltajı on beş ayarladık. Bu bilindiği gibi otuz dört volta kadar ayarlı olan e, trafonun e, sekonder çıkışına bağlı. Şu anda on beş volta bağladığımız zaman e, ne olacak? iki amper çekiyor ve otomatikman iki volta düşürdü. kırk sekiz watt da şebekeden e, enerji harcıyor. Hızlıya bağlayınca e, bunun çektiği akım e, daha düşük oluyor ve voltajı da üç buçuk volta kadar düşürdü. Hız daha hızlı oluyor. Evet, on beş, bunun en son yirmi dokuz buçuk volta ayarlı. Yani e, dimmer'den trafonun primer gelen voltajını yirmi dokuz volta yükselttik. Yani iki yüz yirmi volt giriyor dimmer şu anda e, primere ve onun karşılığında yirmi dokuz volt çıkıyor. E, yüz on volt civarında, yüz on beş volt civarında girdiği zaman da burada gördük on beş volt falan oluyor. Şimdi yirmi dokuz voltlu olan ve yedi nokta altı watt çeken e, sekonder şu anda motoru bağladık. E, yirmi dokuz volttan kaç volta düşecek? dokuz volta düştü. altı buçuk yedi ampere yakın bir çekiş yaptı. E, şu anda da bakıyoruz. iki yüz altmış beş watt da şebekeden enerji harcıyor. Bu otuz voltluk e, olan hızlıya getirdiğim zaman daha az bir voltajla düşürüp amperi de düşük olması gerekecek. Evet, e, on iki volta düştü ve beş yetmiş beş amper, o da iki yüz otuz altı watt oldu.
Yani ne oluyor? Primere gelen voltaj, benim trafo ısınmış mı? Ya biraz ısınmış, çok da değil. Primere gelen e, voltaj kısıldığı zaman sekonderden de ona göre voltaj e, düşüklüğü çıkıyor. Ama düşük wattla çıkıyor. Yani voltaj düştüğü zaman wattı da düşmüş oluyor. Şu anda ne yaptık? Ee, otuz dört voltun çıkışını on üç volt civarında, yani yüz yirmi volt civarında bir şey verdik primere. Ha, bunu da primerin e, voltajını ayarlayabilirdim. Başka bir göz e, ölçü aleti bağlayabilirdim. Ama uğraşmak istemedim. Benim için şu çıkışlar önemli. Giriş çok önemli değil. Evet. Şu anda on dört volt gösteriyor. Primere yaklaşık yüz elli volt civarında ya da yüz kırk volt civarında bir şey giriyor. Çünkü e, şurada görüldüğü gibi bir buçuk watt e, bir, e, şehir şebekesinden enerji çekiyor. Primer tam devreye girdiği zaman yedi buçuk watt boşta enerji çekiyor. Yani bunu düşünün. iki yüz yirmi burası. Şurası da yüz on, yüz kırk, yüz elli falan işte öyle bir şey. üç watt olarak düşündük. on dokuz volt civarında. Evet. on altı, on beş volttan çekime girdiği zaman altı volta düşüyor. yüz kırk yüz elli watt harcıyor ve dört buçuk ampere yakın. Bu da hızlısıydı. Bu da kaç yapıyor? yüz otuz üç watt harcayıp yedi volta sekiz volta kadar düşüyor. üç altmış yedi amper harcıyor. Evet, e, şuradan anlaşılan ha, bir dahaki sefere gerçek e, canlı voltajı verdikten sonra şu cihazda normal e, voltaj düşürücü. Şurada e, potları vardı. Çıkardım. E, kablo uzatıp e, şurada bunun sonsuz pot denilen e, potlar var. Onlara bağlayacağım.
Sonradan e, aynı şekilde akım olayında aynı sistemi bir de bu varken e, kullanacağım. Bakalım e, Watt'ta ve e, sistemde nasıl bir değişiklik olacak. Şu ne işe yarayabilir? Şu anda e, sekiz volta düşmüş vaziyette. Yani beş nokta sekiz volta, beş nokta dokuz volt trafosunda bir nokta üç watt e, gösteren beş nokta dokuz volt. Evet, bir tane denemek amaçlı şuradan e, üç voltluk, yani bir buçukla üç volt arası küçük motor. Şunu direkt e, bağladığım zaman ne olacak acaba? Şşt, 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 şşt. Mi sen bu işin. Evet, takıyorum. beş yüz elli miliamperle üç buçuk watt. Evet, yani yüzde elli. Boştayken yüzde elli. Buradaki çektiği watt kaç? Kendisi boşta bir buçuk watt çekiyor. Bu küçük e, mini motoru bağladığım zaman yedi buçuk watt, sekiz watt çekiyor. üç volt, dört volta kadar düşmüş. dört yüz elli miliamper civarında. Evet. Küçük e, wattlarda bu dimmer trafo olayı güzel ayarlanabiliyor. Evet, şimdi aynısını nerede yapalım? on iki voltluk bir tane e, daha, aynen öyle, dur bakalım şimdi. Bu bilgisayarın e, soğutucu fanı, yani şey işlemci soğutucu fanı. Bunu e, on iki volta boş, evet, e, kendi on iki voltuna getirdik. E, altı buçuk yedi watt çekiyor diyelim. Şunu buradan e, bağlayalım.
Bu olmadı. Niye olmadı? Bunda başka bir sistem var herhalde. Evet. Şunu, şu motoru bağlasam onun da devresi dışarı çıkık. Daha başka bir tane motor ayarlayalım. Çok fazla akım çekmesin diye düşünüyoruz. Burada motorlar, ah, evet, benim istediğim şuydu. elli beş watt bir elli beş watt mı bu? on iki volt otuz beş watt. Evet, on iki volt otuz beş wattlık bir lambayı deneme halinde e, durum nasıl bir şey olacak? yedi watt e, boşta çekiyor. on iki voltta ve on volt iki amper. elli dört wattta şey olarak. Bu sistemler böyle bir şeyde rahatlıkla bak kullanılabilir. iki buçuk amperde elimi yakmadan şunu şöyle bağlayayım, düşüreyim. on volt elli bir bir buçuk ampere düştü. Voltajını düşürüyorum. Ya iki volt civarında gösteriyor. üç nokta sekiz, dört, beş, bir seksen. Baştaki amper iki kırk üç. Evet. elli sekiz watt. Isındı bir şey. Elimi yaktım. Trafoda herhangi bir şey yok. Şuradaki bu ısınmadan dolayı birazcık, evet, ateş gibi ve elim yandı. Neyse. Böyle bir lambayı ayarlamak için e, kullanılabilir. Ama e, mod şey gibi, böyle motor gibi olaylarda D C'yi karıştırmayacaksın işin içine. Anlaşılan o. Bu dimerli devrede trafoyu kullanıyorsan e, evet, şu anda dokuz watt boşta çekiyor. Voltajını yükselttik. E, kaç? sekiz, dokuz volt civarında, on bir, iki buçuk amper çekiyor. elli sekiz watt. Ee, Mantıklı mı? Bilmiyorum. Şimdi e, diğer özelliğe bakacağız. otuz dört voltun bölümünü devreye soktuk. E, otuz dört voltun bölümünü devreye soktuk. otuz watt kaç? Aynı beş, sekiz, beş, dokuz. elli dokuz watt patlayabilir mi? Bilmiyorum. bir doksan altı. Çünkü çok ışık veriyor artık. yetmiş beş watt harcıyor. Evet, böyle bir e, olayda dimmer ve trafo, tabii trafoyu da e, bir e, pervane ile soğutucu soğutmak gerekecek büyük ihtimalle. Ne olduğunu şu anda boştayken e, on yedi nokta iki buçuk volt ve doksan miliamper. Yok, doksan değil, dokuz yüz miliamper. Yani bir amper yakın bir şey çekiyor, enerji çekiyor. Şu anda evet bir amper. yirmi beş wattta. Şu anda evet. Bu göründüğü gibi.